Merhaba, Acil Matematik kanalına hoş geldiniz. Analitik Geometri fasikülünde dönüşüm geometrisi test dördün çözümlerine başlıyoruz. Birinci sorumuza geçelim. Analitik düzlemde K noktasının L noktasına göre yansıması Y eşittir mx doğrusunun geçtiği bir nokta olduğuna göre M kaçtır demiş. Arkadaşlar hemen şöyle bir e, doğru çizeyim. Burası K noktası olsun. Bakın K noktasının L noktasına göre yansıması bulunurken ne yapıyorum? Burası S noktası olsun. Sonuçta buna göre yansıyor. Bunun tam orta noktası. İstersem orta nokta yaparım, istersem noktanın noktaya göre e, yansıması alınırken ne yapıyorduk? Şu noktanın apsisinin ilk katından bu noktanın apsisini çıkartıyorum. Eksi üç. Bu noktanın ordinatının ilk katından bu noktanın ordinatını çıkartıyorum. iki. Demek ki e, K'nın L'ye göre yansıması olan nokta S noktası eksi üçe iki. Sonuçta neymiş? Bu M X doğrusu bu noktanın üzerinden geçtiğine göre o halde bu nokta bu doğruyu sağlamak zorunda. Yani x yerine eksi üç yazdığımda y'si de iki gelmeli. M de buradan eksi iki bölü üç olarak gelecektir. Doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı. İle devam edelim. Birim kareler üzerine verilmiş olan bazı şekillerin O noktası etrafında verilen açı ve gösterilen oklar yönünde uygulanan dönme dönüşümleri sonucu elde edilen görüntülerden hangisi yanlış verilmiştir denilmekte. Arkadaşlar isterseniz direkt hani şekli çevirerek de gidebilirsiniz veya O noktasına eksenleri çizip bir nokta çizip de yani bir nokta seçip de yapabilirsiniz. Mesela burası ne? Eksi üçe bir noktası değil mi? Böyle iki yüz yetmiş derece döndüreceğime şu şekilde doksan derece döndüreyim. Aynı şey olacaktır diyorum. doksan ve iki yüz yetmiş derece döndürmelerde neler yapıyorduk? Mesela bir noktayı doksan ve iki yüz yetmiş derece döndürürsen apsis ve ordinat yer değiştirir. Geçtiği bölgeye göre de e, koordinatlar artı veya eksi olarak yazılır. Şimdi ben bunu doksan derece döndürürsem bakın bu bire üç diye dönecek. Üçüncü bölgede her ikisi de eksilidir. Bakıyorum bu uç nokta nereye gelmiş? Evet, hakikaten eksi bire eksi üç noktasına gelmiş. O halde bu şekil doğrudur diyebilirsin. Veya direkt bunu kendi kendine taşıyabilirsin. Hani nasıl taşıyacaksın? Şöyle düşün mesela. Hani bunu buradan çekecek olursam bire üçlük şekilde gidiyor. Sonuçta geldiği gibi gidecek. Yani burada doksan derecelik bir açı oluşacak. Aynı şekilde buradan da böyle gidecek diyebilirsiniz. Hani noktaları ya da grafikleri hayal ederek kendi kendinize taşıyabilirsiniz. Veya bir nokta seçerek de yolunuza devam edebilirsiniz. A şıkkımız doğru. B'ye bakalım dostlar. Yine bir bakın bu şekilde çizdiğimi düşünün. Bir nokta seçelim. Mesela şurayı seçtim. Burası ne? Eksi üçe eksi üç noktası. yüz seksen derece dönmede ne yapıyorduk dostlarım? E, apsis ve ordinatı direkt eksilisiyle çarpıyorduk. O halde burası ne olacak? Eksi üçe üç noktasının üçe üç nokta olması gerekir ki burası boş. Demek ki doğru cevabımız B şıkkı. Yine de kontrol etmek amaçlı diğer şıklarımıza bakalım.
C şıkkına bakacak olursak yine bakın aynı sol tarafa doğru, yani pozitif yönde iki yüz yetmiş derece döndüreceğime negatif yönde doksan derece döndüreyim. Rastgele şu noktayı seçtiğimi düşünecek olursanız bire bir noktası. doksan ve iki yüz yetmişte ne yapıyorduk? Şu ikisini yer değiştirip bulunduğu bölgelere göre işaret veriyorduk. Apsis bu noktada artı, ordinat ise bu noktada eksidir. Hemen bire eksi bir noktasına bakıyorum. Evet bakın bu nokta buraya gelmiş. Şekil doğru olarak dönüşümü alınmıştır. D şıkkında da aynı mantığı yapacağım. Bakın şu şekilde çizdiğimi düşünün. Sağdaki şekli doksan derece çevirmiş. Yine bir nokta seçecek olursak. Mesela bu sefer şurayı seçelim. Buradan böyle bir U çizeriz. bire bir noktası. bire bir noktasının doksan derece dönüşümünü alırsam apsis ve ordinatı yer değiştiriyorum. İkinci bölgede apsis eksi, ordinat artıldır. Eksi bir noktasına bakıyorum ki burası tam olarak buraya gelmiş. Yine aynı şekli yakalayabilirim. Ya da direkt kendiniz doksan derece bu şekilde döndürebilirsiniz. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. Bakın şunun şuraya gelişi nedir? Zaten bakın birebir kırk beş derece geldiyse aynı şekilde kırk beş derece gidecek dersin. Yani burası yine doksan olacak ki bakıyorum ki bu nokta tam olarak buraya gelmiş. Doğru ötelenmiş diyebiliriz. E şıkkında da aynı şekilde kontrol edebilirsiniz. Ama B şıkkımız doğru cevabımız bu yanlış bir şekil olmuş deyip geçiyoruz. Soru üç ile devam edelim. Analitik düzlemde iki x eksi y artı üç doğrusunun y eşittir x doğrusuna göre yansıması olan doğru A noktasından geçmektedir ve bize K'yı sormakta. Öncelikle ufak bir hatırlatma. A x artı B y artı C. Bu arkadaşın y eşittir x'e göre yansımasında ne yapıyorduk? Şu y ve x yer değiştiriyor. Yani A y artı B x artı C olmakta. O halde buradaki eksi bir ile buradaki iki yer değiştirirsem iki x eksi y artı üç doğrusunun y eşittir x'e göre yansıması ne olacaktır? Eksi x artı iki y artı üç olacaktır. Bu A noktası da bu doğrunun üzerinde ise e, bu doğruyu sağlamak zorunda. X yerine k, e, y yerine eksi iki yazacak olursam yine eşitliğim sıfıra denk gelecek. Eksi k'yı karşıya atalım. K, eksi dört, üç daha eksi bir. K'yı da buradan eksi bir olarak buluruz. Soru dörde geçelim. A noktasının x eksenine göre yansıması B noktasıdır. Hemen yapalım. Bakın x'e göre yansımada ne oluyordu arkadaşlar? Ordinat eksi ile çarpılıyordu. C noktasının e, orijin etrafında doksan derece döndürülmesiyle. Şimdi öncelikle iki eksi bir noktası nerededir dostlar? Dördüncü bölgede. Pozitif yönde doksan derece döndürürsem öncelikle dostlar e, D noktası oluşmaktaymış. doksan ve iki yüz yetmiş derece dönmelerde bu ikisi yer değiştirir. Yani eksi bir iki gibi düşünün. Fakat döndüğünde hangi bölgeye düşüyorsa apsis ve ordinat onun işaretlerini almak zorundadır. Yani bire iki olacak. Bize bu iki nokta arası uzaklığı sormuş. Pekala. B D arası uzaklığı bulalım. Nasıldı dostlar? Ordinatlar farkı eksi dört, eksi dördün karesi artı apsisler farkı iki. ikinin karesi gibi düşünebilirim. Hani buradan da ne gelecek? on altı, dört daha yirmi, kök yirmi de iki kök beş olarak çıkacaktır. Yani B D uzunluğu iki kök beş. Doğru cevap seçeneğimiz E şıkkı.
beş ile devam edelim. Analitik düzlemin ikinci bölgesinde verilen A B C D dikdörtgeninin y eksenine göre yansıması alınacaktır. Elde edilen yansımanın E F G H dikdörtgeni ile kesişen kısmının alanı nedir demiş. Bakın dostlar, şu dörtgenin y'ye göre simetriğini alacak isem aynı şekilde buradan buraya mesela apsislerimiz kaç? Eksi üç. Ee, yani y ekseni uzaklığımız üç birim ya. Buradan buraya da üç birim gideceğim. E buranın tam olarak apsisi dört olduğu için bir kısım açıkta kalacak. Yani şunu söylemek istiyorum. Buraya üç birim uzaklıktaysak buradan da üç birim uzaklıkta durmam gerekiyor. Buranın apsisi dört. Yani x eşittir üçü ele alalım. Aynı şekilde sevgili dostlarım eksi sekizden eksi üçe. Bizim şeklimiz sonuçta burası ordinatları sekize dört. Aynı şekilde dört ve sekiz olacaktır. Şu şeklimizi, yani şu taradığım kenarı bu şekilde taşıdım. Eksi üçten eksi sekize beş birimse üçten beş birim daha gidersem sekizde duracağım. Yani bizim y eksenine göre simetrini aldığımızda şeklimiz bu şekilde gelecek ve kesiştikleri nokta, iç içe kaldıkları nokta burası. Ben şunu biliyorum, bakın bu noktanın, hani şu şuranın alanını arıyorum ya, şuranın apsisi dört. Burası eksi sekizdi, yani bu da sekize gidecek. Şu kenar uzunluğumuz dört birim. Buranın ordinatı dörttü, burası sekizdi. Yani şu kenar uzunluğumuz da dört birim. O halde bakın şu arada kalan bölgenin alanı ne olacaktır? dört çarpı dörtten on altı birim kare olarak gelecektir. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. İle devam edelim dostlarım. A noktasının x eşittir bir doğrusuna göre yansıması B noktasıdır. Hemen isterseniz öncelikle şu B noktasını bulalım. Hani grafikleri çizerek direkt yapabilirsiniz. Eksi dördün biri olan uzaklığı beş birimse beş birim daha gideceğim. birden altıya yedi gelecek. Ama formülümüz ne diyordu? Mesela bunun x eşittir bire göre simetriği ne olacaktır? Dostlarım hızlı bir şekilde şunun ilk katından buranın apsisini çıkartırsınız. Yani altıya yedi. Çünkü şöyle düşünün, bak formülümüz nasıldı? Bir A B noktasının x eşittir k doğrusuna göre simetriği ne olmakta? E, iki k eksi a ordinatı aynen alıyorum. Aynı şekilde bir A noktasının, onu da yazalım, y eşittir k doğrusuna simetriği ise şöyle olmakta. Apsis aynen alınır. Yine bu ötelenecek ya da simetri alınacak olan doğrunun iki katından bunun ordinatı çıkartılır. Yani bu şekilde bir dönüşüm yapabilirim. Bakın şimdi bunu burada yapayım. B noktasında y eşittir eksi beşe göre simetri C noktasıymış. Apsis aynen alınır. Şunun ilk katı nedir? Eksi on. yediyi de çıkart. Eksi on yedi. Noktaları buldum. Çevre sorulmakta. Hani hızlı bir şekilde çizip gösterebiliriz. Daha tatlı olacaktır. Eksi dört yedi burada olsun.
Aynı şekilde dostlar altıya yedi de şurada bir yerde. Ee, eksi on yediye altı da şurada bir yerde olsun. üç noktamı da işaretliyorum. Üçgenimi çizeyim. Şu şekilde bir üçgenin çevresini sormakta bize. Eksi dörtten altıya on birim. yediden e, şurası eksi on yedi idi. yediden eksi on yediye yirmi dört birim. beş, on iki, on üç üçgenin ilk katı var. Burası da yirmi altı gelecektir. Çevreyi sorduğu için yirmi altı, yirmi dört daha elli, on daha eklersem altmış birim olarak gelecektir. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. yedi ile devam edelim. Analitik düzlemde A noktasının x artı y artı beş doğrusuna göre yansıması nedir? Noktanın doğruya göre yansıması. Şu şekilde yapabiliriz. Kitabımızda üç farklı yoldan göstermişti. Biz şunu tercih edelim. Bakın bunun buna göre yansıması şunlar eşit olacak. Dik kesecek. Bu noktayı bulacağım ben öncelikle. Yani bu noktayı bulacağım derken şöyle. Bakın y eşittir eksi x eksi beş doğrusu gibi düşünecek olursam. Bu nokta üzerinden, bu doğru üzerinden bir nokta alırsam şu şekilde temsil edebilirim. X'e eksi x eksi beş. Şimdi ben şunu biliyorum. Bu doğrunun eğimi nedir? Eksi bir. Peki bizim hani y eşittir eksi x eksi beş doğrumuz ile şu çizdiğimiz doğru dik kesiştikleri için eğimleri çarpımı eksi bir olacaktır. Bu doğrunun eğimi eksi bir ise o zaman şu doğrunun eğimi bir gelmek zorunda. Ve şu iki noktası bilinen doğrunun eğimini bire eşitleyeceğim. Nasıldı dostlar? Ee, y iki eksi y bir, yani ordinattan diğerinin ordinatını çıkartıyorum. Aynı şekilde x iki eksi x bir. Bakın bunun neye eşit olması gerekiyor? bire. Burada da bir çapraz çarpım yaparsak x eksi iki eşittir eksi x eksi dokuz. iki x ne gelecektir buradan? Eksi yedi. X de eksi yedi bölü iki olarak bulunacaktır. X eksi yedi bölü iki ise şu noktayı yazabilirim artık. Eksi yedi bölü ikiye. Şimdi eksi yedi bölü iki dersem yedi bölü iki olur. beş çıkartırsam eksi üç bölü iki olarak gelecektir. Şimdi soruyu bir anda şuna çeviriyorum. Noktanın noktaya göre simetriği. Nasıldı arkadaşlar? Bunun iki katından buranın apsisini çıkartacaktım. İlk katı eksi yedi. iki çıkartırsam eksi dokuz. Şunun ilk katı nedir? Eksi üç. dört çıkartırsam eksi yedi. Bu sayede bu noktayı bulmuş olurum. Yani doğru cevabımız C şıkkı. Soru sekiz ile devam edelim. Yanda verilen daire biçimindeki şekil merkezi etrafında ok yönünde iki yüz yetmiş derece döndürüldüğünde şeklin görünümü nedir? Bu tarafa doğru iki yüz yetmiş derece döndüreceğime bu tarafa doğru doksan derece döndürürsem aynı ifade gelecektir. Şimdi bu tarafa doğru doksan derece döndüreceksem öncelikle A burada, L burada, I burada ve C burada. Şekillerin görüntülerine bakalım. Şimdi ben bu A'yı alıp doksan derece bu şekilde döndürürsem A harfimiz bu şekilde olacak. Aynı şekilde bakın C'yi bu şekilde döndürdüğümü düşünecek olursanız C yukarıya doğru bakacak. İ'yi düşünün arkadaşlar. Bakın bunu bu şekilde çevirsem ee, noktası sol tarafa yakın olacak diyorum. Aynı şekilde L'yi bu şekilde döndürürsem L'mizde ne olacak dostlar?
Üst tarafa doğru yatık gelecek. Yani şimdi bakalım, öncelikle şu sol altta A olmayanları bir silelim. Üçünde de var. Ve A'nın e, boşluk kısmı Y eksenine bakıyordu. İki şıkkımız kaldı. Burada da şöyle anlayabilirim. İ'ye bakın. Bizim i'miz de nokta sol taraftaydı. Demek ki doğru cevabımız D olarak gelecektir.
dokuz ile devam edelim. Analitik düzlemde iki x eksi y artı on iki doğrusunun beşe üç noktasına göre simetri olan doğrunun denklemi nedir? Dostlar bir doğrunun bir noktaya göre simetrini alırken ben şu şekilde yapıyorum. üç tane doğru çiziyorum. Sonuçta bu doğrunun bu noktaya göre simetrini aldığımda e, oluşacak doğru birbirine paralel olmak zorunda. Ortaya bir yere de bunlara paralel olan bir doğru çizeceğim. Çünkü bu doğrunun noktaya göre simetrini aldığımda zaten eşit uzakta olacaklar. Şimdi bizim doğrumuz bu iki x eksi artı on ikinin paralel olacakları için bunlara paralel bir doğru yazıyorum. Buna C bir diyorum. Diğeri de zaten bizim yeni oluşturacağımız doğru. Buna da C iki diyelim. beşe üç noktası bunun üzerinde olmak zorunda. Çünkü bu doğrunun hani buna göre simetrini aldığımı düşünün. Şimdi dostlar hani beşe üç noktası bu doğrunun üzerindeyse x yerine beş, y yerine üç dersem iki kere beş on. üç çıkartın eksi yedi. Demek ki bunun sabitinin olması gerekiyor yedi. Sonra şu yorumu yapıyorum. on ikiden pardon eksi yedi olacaktı. Çünkü x yerine beş dersek on, üç çıkarsak yedi, eksi yedi olmalı ki sıfır eşit olsun. on ikiden eksi yedi, on dokuz azaldıysa sabit arasındaki oran değişmeyecek. on dokuz daha azaltırsanız eksi yirmi altı olmalı. Yani doğru cevabımız E şıkkı. İle devam edelim. Analitik düzlemde P noktasının y eşittir eksi bir doğrusuna göre simetri olan nokta orijin etrafında saatin ters yönünde doksan derece döndürülüyor. Şimdi dostlar bakın, bir noktanın şöyle direkt anlatalım. Bir noktanın y eşittir k'ya göre simetriğini alacak olursanız şunu yapmaktasınız. Bu arkadaşın iki katından bu arkadaşın ordinatını çıkartırsınız. Apsis aynen gelir. Orada bir değişiklik yok. Yani şunu yapmam gerekiyor. O halde bu arkadaşın bakın P noktasının eksi üç iki noktasının y eşittir eksi bire göre simetri demek. Ne demek? P üssü diyelim. Bunun ilk katı eksi iki. iki daha çıkarsam eksi dört olacak. Apsis aynen yazıyorum. Eksi üçe eksi dört noktası. Bu hangi bölgedir dostlar? Üçüncü bölgedeki bir noktadır. Şimdi doksan ve iki yüz yetmiş derece döndürülmede ise şunu yapmak zorundasınız. Mesela bir nokta alayım yine. doksan ve iki yüz yetmiş derece döndürülüyorsak ordinat ve apsis yer değiştirir. Bulunduğu bölgeye göre de artı ve eksi olarak yazarız. Şimdi bu bölgeden ben saatin tersi yönünde doksan derece döndürürsem dördüncü bölgeye düşecektir. Şimdi bizim e, ikinci noktamız yani eksi üçe eksi dört noktası. Bunu ben doksan derece döndürüyorsam önce şu arkadaşları yer değiştiriyorum. Peki dördüncü bölgede apsis artıdır, ordinat da eksidir. Bu şekilde söyleyebilirim. Yani son noktamız artı dört eksi üç. Doğru cevabımız B şıkkı.
Soru on bir ile devam edelim. A noktasının B noktasına göre yansıması olan nokta üç x eksi iki y artı k doğrusunun üzerinde olduğuna göre öncelikle noktanın noktaya göre yansımasını bir alalım. <clears throat> Şimdi A'nın B'ye göre yansıması atıyorum C olsun. Sonuçta buralar eşit olacak. Orta nokta formülüyle de yapabiliriz. Ama noktanın noktaya göre yansımasını nasıl alıyorduk? Bu noktanın ordinatının ilk katından buraya çıkartmanız gerekir. beş kere iki on, iki çıkartın sekiz. Bu noktanın apsisinin ilk katı eksi ikiden üç çıkarsam eksi beş olarak gelecektir. Bu nokta madem ki bu doğru üzerinde ise doğruyu sağlamak zorunda. X yerine eksi beş, y yerine sekiz yazar isek eksi on beş, eksi on altı artı k sıfır, eksi otuz bir yapar. Karşıya atarsak otuz bir olarak gelecektir. Doğru cevabımız C şıkkı. Soru on iki ile devam edelim. Analitik düzlemde P noktasının x eksi y artı altı doğrusuna göre yansıması olan noktanın orijine uzaklığı kaç birimdir demiş. Y'yi yalnız bırakalım. Şimdi noktanın doğruya göre yansıması alınırken hangi taktiği kullanıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir doğrumuzu çizelim. Y eşittir x artı altı doğrusu. Eğim ne? Eğim ise artı bir. Bu bizim de P noktamız olsun. P noktasının hani buna göre yansımasını alacaksam zaten şuradan bir dik çekiyordum. İki eşit parçaya bölecek. Yani bunun buraya olan uzaklığı neyse buraya kadar bir uzaklığımız olacak. Yeni ötelence pardon simetrini alınca oluşan nokta da bu. Peki bunu nasıl buluyoruz? Şimdi şöyle düşünün. Bu iki arkadaş dik kesişiyorlar. Evet. O halde eğimleri çarpımı eksi bir olacak. Bizimkinin eğimi bir ise bu doğrunun eğimi de eksi bir olmalı. O yüzden şu doğrunun üzerinden yani tam e, çizgi çektik ya, kesiştirdiğimiz nokta bu doğrunun da üzerinde ya, buradan bir nokta alacak olursam x'e x artı altı olarak gelecektir. O zaman bu doğrunun eğimi eksi bir ise şu iki noktası bilinen doğrunun eğimi formülünü eksi bir eşleyip bu noktanın koordinatlarını bulurum. Sonra noktanın noktaya göre simetrini kullanır. Bu noktanın koordinatlarını bulabilirim. O halde başlayalım. Şu M bir olsun, bu da M iki olsun. M ikiyi bulalım. Ordinatlar farkı yani x artı altı eksi eksi ikiden aynı şekilde apsisler farkı x eksi dokuz eşittir eksi bir olacak. Bir çapraz çarpım yaparsak burası x artı sekiz, burası da eksi x artı dokuz geldi. iki x eşittir bir, x bir bölü ikiymiş. O halde bizim bu noktamız ne oldu sevgili dostlar? bir bölü iki. bir bölü iki dersem on üç bölü iki. Şimdi noktanın noktaya göre e, simetrini alacak olursam neler yapıyorduk? Şunun, şu on üç bölü iki şunu yazalım. Bu noktanın e, ordinatın ilk katı on üç. Ordinatın ilk katından bu noktanın ordinatını çıkartıyorum. Yani on beş. Aynı şekilde bu noktanın apsisinin ilk katı bir. Bu noktanın apsisinin ilk katından bu noktanın apsisini çıkartıyorum. İlk katı bir, dokuz çıkardım. Eksi sekiz.
Bize bu noktanın orijine olan uzaklığı sorulmakta. Tamam, orijini zaten sıfıra sıfır noktası. İki nokta arası uzaklıktan şöyle yapabilirim. Apsisler farkı sekiz, sekizin karesi. Ordinatlar farkı on beş, on beşin karesi. Bakın ne var burada zaten? sekiz, on beş, on yedi üçgeni mantığıyla bu uzaklıkta on yedi olarak gelecektir. Yani doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı.